Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlere daha önce benden sıkça duyduğunuz aynalama ile ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. İçinizde daha önce aynalama ile ilgili herhangi bir bilgiye sahip olmayanlarınız olabilir. Vereceğim bilgiler doğrultusunda herkes kendisinden bir şeyler bulabilecek. Eşiyle problem yaşayanlar, arkadaşlarıyla problem yaşayanlar, anne babasıyla problem yaşayanlar, aslında kendilerindeki özellikleri karşı tarafta gördüklerini tespit edebilecekler. Aslında gördüğümüz, duyduğumuz, dinlediğimiz her şey bizim içsel dünyamızdaki bir noktanın yansımasıdır. Çok kızdığınız, davranışlarından hiç hoşlanmadığınız eşiniz, kardeşiniz, arkadaşınız, hiç fark etmez. Hepsi bu aynalama durumuna dahildir. Eğer herhangi biri veya bir durum sizin içinizde öfke, hüzün, sevinç, neşe ve bunun gibi hisleri yoğun veya aşırı yüksek hissettiriyorsa, bilin ki orada sizinle ilgili bir durum mevcut. İyi veya kötü olabilir ama yüksek ve yoğun duygular hissettiğiniz herhangi bir olay, sizin sıradan bir konuşma anının sıradan bir cümlesi olsa bile bu içinizde olan bir parçanın dışarı yansımasıdır. Kısaca çevremizde gördüğümüz, gözlemlediğimiz ya da yaşadığımız her şey bize bizi yansıtan aynalarımızdır. Örneğin, eve sürekli geç gelen, arkadaşlarıyla takılan eşinize çok kızdığınızı düşünelim. Hemen aynalama mı yaptığınızı tespit etmelisiniz. Burada size anlatılmak istenen, birincisi, size sizin de arkadaşlarınızla vakit geçirmeniz gerektiğini anlatıyor olabilir. İkincisi, aslında siz de arkadaşlarınızla vakit geçirmek istiyor ancak bunu yapamıyor olabilirsiniz. Burada sizi kızdıran ve öfkelendiren eşinizin bu davranışı size ayna tutmaktadır.
Hal böyle olunca kişi çevresini veya bir yandan da kendisini, tepkilerini gözlemlediği zaman biraz da durumu derinlemesine inceleyince çok yüksek farkındalıklara şahit olursunuz. Daha önce hiç anlayamadığınız durumları neden yaşamaya başladığınızı anlarsınız. Duyduğunuz, belki de hoşunuza gitmeyen cümlelerin arkasındaki gerçek söylemleri duymaya başlarsınız. Aslında aynalama harika bir farkındalık kapısıdır. Bazen bazı insanlar hastalıkları aynalarlar. Birinin başı ağrıdığında kendinizi o kişiyle o kadar eşleştirirsiniz ki o baş ağrısı birden sizde de beliriverir. İşte bu da hastalığı aynalamış olmanızdır. Kendinizi onun yerine koymaya çalışmanızdır. Çok fazla empati kurabilen ve bunu başarabilen insanlar aynalamayı çok yapmaktadır. Farkına varmadan üzüldükleri, acıdıkları durumları kendilerine çekerler. Halk arasında acıma, acınacak hale düşersin deyimi de buradan çıkmıştır diye düşünüyorum. Birçok insan bunu yaşamaktadır. Acıdığı, üzüldüğü ne varsa bir süre sonra kendisine çeker ve kendisi de aynı şeyi yaşamaya başlar. Veya kınadığınız şeyleri de aynalayabilirsiniz. Büyüklerimiz kınadığın şeyi yaşamadan ölmezsin derler. İşte bu, o kınadığınız şeyle ilgili yapmış olduğunuz aynalamadır aslında. Şimdi bazılarınız farkındalık kazanmak için veya kendimde olan bir özelliği fark etmem için mutlaka aynalamaya ihtiyacım var mı? Aynalar, aynalamalar olmak zorunda mı? Sürekli tetiklenme halleriyle hayatımı geçirmek zorunda mıyım? Şeklinde sorular sorabilirler. Aslında hayır. Aynalama ve aynalara ihtiyacınız olmak zorunda değil. Hayatınızı aynalamayla yaşamak zorunda hele hiç değilsiniz. Peki bunu nasıl başaracaksınız? Kendinizi iyi, kötü, doğru, yanlış, başarılı, başarısız, aydınlık, karanlık, güzel, çirkin, her şeyinizle, her bir noktanızla kabul ederek sevdikten sonra aynasız yaşamı öğrenirsiniz.
Ancak bir konuda eğer farkındalığınız yoksa mutlaka ve mutlaka aynalamalarla karşılaşmanız olasıdır. Çok öfkeli biriyseniz karşınıza öfkeli insanlar çıkacaktır ve öfkeleriyle sizi sindirmeye çalışacaktır. Aslında o insanlar sizin aynanızdır. Size öfkenizle başa çıkmanız gerektiğini, aslında sizin de öfkeli olduğunuzu anlatmaya çalışır. Eğer size sürekli haksızlık yapılıyorsa, hangi konuda kime haksızlık yaptığınızı tespit ederseniz hayatınızdaki haksızlıklar son bulacaktır. Mutlaka bir kişiye haksızlık etmek zorunda değilsiniz. Siz belki de en büyük haksızlığı kendinize yapıyor olabilirsiniz. Sürekli kıskanç insanlar varsa çevrenizde, bu insanlar size içinizdeki kıskançlığı işaret ediyor olabilir. Doğrusuyla, eğrisiyle, her yönünüzle kendinizi kabul edip öncelikle kendinize dürüst olmanız gerekmektedir. Yönlerinizi tespit edip farkındalığınızı arttırmak için kesinlikle dürüst bir şekilde oturup tüm huylarınızı yazabilirsiniz. Bir defter edinip o deftere sevdiğiniz, sevmediğiniz, çok kızdığınız yönlerinizi, kendi yönlerinizi yazmanız farkındalığınızı arttıracaktır. Daha sonra çevrenizdeki insanları gözlemleyin. Sizi rahatsız eden, sizi bunalıma sokan, size haksızlık yapan ve buna benzer ne kadar insan var çevrenizde ve bu insanların aslında size ne anlatmaya çalıştığını tespit edin. Unutmayın ki hayattaki en iyi öğretmenler size en çok acı çektirenlerdir. Birine aşık oldunuz, çok seviyorsunuz ama o size yüz vermiyor ve çok kötü davranıyor. Size acaba sizin önce kendinizi sevmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyor olabilir mi? Birisi size çok büyük bir öfkeyle yaklaşıyor. Hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Peki bu durumda kendi iç dünyanıza dönüp nerede ve kime, özellikle kendinize duyduğunuz büyük bir öfke var mı?
Unutmayın, karşımıza çıkan insanların yüzde doksanı bizim frekansımızla uyumlu insanlardır. Bizler frekansımızı değiştirdiğimizde frekansımızın uymadığı insanlar da bir şekilde hayatımızdan çıkacaktır. Aynı şey hastalıklar için de geçerlidir. Herkes kendi tekamül yolunu yaşar. Bir hastalığa sahip olan bir insan o hastalıktan çıkarması gereken dersleri çıkardıktan sonra zaten iyileşecektir. Sizin onun adına çok büyük üzüntüler yaşamanız veya kendinizi onun yerine koymanız onun iyileşmesini sağlamayacaktır. Dolayısıyla kendinizi hiç kimsenin yerine koyup çok fazla empati yapmayınız. Elbette ki bencil olunuz demiyorum, ancak kendinizi koşulsuz şartsız tamamıyla karşıdaki kişinin yerine koyup ona ait olan duygu, hastalık veya her neyse kendi üzerinize çekip aynalama yapmayınız. Baş ağrısı gibi hastalıklar genelde aynalama yoluyla size geçer. Örneğin hastalıklar ve travmalarda varis oluşumu bacakta çirkinlik duygusudur. Ancak çoğunlukla çıkan, altında yatan duygu bir başkasının bacağında o varisi görüp ne kadar çirkin olduğunu düşünüp ben olsam ne yapardım duygusuna girmektir. Bu sebeple farkındalığınızı arttırmalı, kendi iç dünyanıza dönmeli ve neleri fark etmeniz gerektiğini fark etmelisiniz. Eğer bunları fark ederseniz aynalamayı hayatınızdan çıkarmış olacaksınız ve şu an şikayet etmiş olduğunuz her ne varsa bunların ne kadar azaldığını, hatta hayatınızdan tamamen yok olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Aynalamaya ihtiyaç duymayacağınız, mucizelerle donatılmış bir hayatınız olmasını dilerim. Unutmayın, mucizeler her daim bizimle. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.